Herkese selam arkadaşlar. YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ben Göknur. Bugün sizlerle birlikte yeni bir seriye başlıyoruz. O serimizde kitapların içinden çıkan tarif kartlarını yapmak. İlk tarif kartım Kazazade'nin babaanne çorbası tarifini deniyoruz. Yarım çay bardağı sıvı yağ, dört yemek kaşığı un, yarım su bardağı yoğurt, bir yumurtanın sarısını kullanacağım. iki orta boy domates diyor ama ben sadece bir tane domates kullanacağım. dört diş sarımsak şu şekilde. bir litre su diyor. Şöyle bir buçuk litrenin birazını bırakıp bir litre olarak ayarlayacağız. Son olarak bir limonun suyu, bunu da sıkacağız. Önce bir kabımızın içine domatesi ve sarımsakları rendelemekle başlıyorum. Ben bir domatesi rendeledim ama çok az geldiği için bir domates daha rendeledim ve sarımsaklarımızı rendeledik. Ve kabımızın içine yoğurdumuzu, sarımızı, bir de bir limonun suyunu içine atıyoruz. Hadi çırpıyoruz. Tenceremizin içine sıvı yağ ve unu ekliyoruz. Şimdi unun kokusu çıkana kadar karıştırıp üzerine su ekleyeceğiz. Şimdi üzerine yaptığımız domatesli karışımı döküyoruz. Döktükten sonra çorbayı kaynayana kadar bırakıyoruz. Şimdi kaynayan çorbamıza ne kadar tuz oluyorsa eklemek istiyorsanız o kadar ekliyorsunuz. Ben bu kadar ekleyeceğim. Şimdi küçük bir tavada bir iki yemek kaşığı tereyağı, yani ben göz kararı attım tereyağı. Siz ne kadar atmak isterseniz. Sonra üzerine birazcık pul biber ve birazcık da nane ekliyoruz. Ve bu yaptığımız karışımı çorbamızın üzerine döküyoruz. Son olarak çorbamızın görüntüsü bu şekilde. Benim yaptığım tarif videosunu beğenmişsinizdir. Umarım güzel olmuştur diyorum. Ben tadamayacağım maalesef ki, oruçluyum. Ee, bir sonraki belki tarif videosuna başka bir videoda görüşmek üzere. Hepinizi öpüyorum.